Evet, iyi günler arkadaşlar. Honda Civic F C beşlerde lastik basınç arıza göstergesi ışığı var. Bakın şurada yanıyor. Bu ışık nasıl söndürülür onu anlatacağım. Bu lastik basınç ikaz ışığı sön, yandığı zaman eğer lastiklerde bir patlak falan bilmem ne yoksa buradaki lastik basınç ikaz göstergesi var. Ona basılı tutuyorsunuz. Araba boş konumuna alınıyor. Arabayı boş konuma alıyoruz. Boş konuma aldıktan sonra lastik basınç gösterge ışığı var şurada. Göstergesi şu. Şuraya basılı tutuyoruz beş saniye. Buradaki ışık arkadaşlar sönecek. Bakın basılı tutuyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın ışık yanıp söndü. Daha sonra ışık kayboldu. Eğer lastik patlak değilse bu tekrar yanabilir. Pa- yanarsa tekrar bu şekilde yaparsınız. Hava basarsınız. Eğer tekrar yanarsa lastikte patlak olabilir. Herkese iyi günler.